İyi günler indirim avcısı takipçileri. Selamlar, saygılar. yirmi beş Haziran bir Temmuz tarihleri arasında A yüz bir Plus uygulamasında bakiye kazandıran ürünlerle karşınızdayız. Dardanel ton zeytinyağlı ton balığı üç çarpı yetmiş beş gram altmış beş kırk beşten satışta on T L bakiye kazandırıyor. Keskinoğlu dondurulmuş piliç kasap köfte bir kilo kırk dört buçuk lira altı T L bakiye kazandırıyor. Ülker bebe bisküvisi bir kiloluk otuz dört buçuk lira beş T L bakiye kazandırıyor. Çoko krem kakaolu fındık kreması beş yüz gram yirmi dokuz lira, bu da beş T L bakiye kazandırıyor. Eti Finger bisküvi dokuz yüz gram otuz liradan satışta, bu ürünü alırsanız dört T L bakiye kazanıyorsunuz. Tukaş konserve mısır üç çarpı iki yüz yirmi gram yirmi yedi liradan satışta olacak, dört T L bakiye kazandırıyor. Gürsoy tuzlanmış iç fındık yüz elli gram yirmi buçuk liradan satışta üç lira bakiye kazandırıyor. Nimet dondurulmuş mini rulo patatesli börek beş yüz gramlık yirmi liradan satışta üç lira bakiye kazandırıyor. Bendo yumurtalı erişte beş yüz gram on liradan satışta, bu üründe bir T L bakiye kazandırıyor. Ahir kaymaklı sürülebilir peynir yedi yüz gramlık elli bir liradan satışta oluyor. dört T L'de bakiye kazandırıyor. Tarabya Antep peyniri iki yüz elli gram otuz üç buçuk liradan satışta, hanemize üç lira bakiye kazandırıyor. Pınar Lezzet Keyfi hindi kokteyl sosis iki yüz kırk gramlık on beş liradan satışta olup iki lira bakiye kazandırıyor. Lipton Keyif demlik poşet siyah çay kırk sekizli otuz beş liradan satışta arkadaşlar. Bu ürünü aldığımızda altı T L bakiye kazanabiliyoruz. Balye çiçek balı sekiz yüz elli gramdan otuz dokuz liradan satışta altı lira bakiye kazandırıyor. Lipton şeftali aromalı soğuk çay iki litrelik on dört buçuk liradan satışta olup bir lira bakiye kazandırıyor. Kotex ultra hijyenik pet çeşitleri gece onlu, uzun on ikili, normal on ikili yirmi dört liradan satışta olup dört T L bakiye kazandırıyor. Sensodyne hassas beyazlık diş macunu yetmiş beş mililitrelik otuz beş liradan satışta, o da dört T L bakiye kazandırıyor. Cif krem sprey temizleyici yedi yüz elli mililitre yirmi iki liradan satışta üç lira bakiye kazandırıyor. Çiçeğim lavabo açıcı üç çarpı yetmiş gramlık on iki liradan satışta olup iki T L bakiye kazandırıyor.
Koroplast'ın Yasemin kokulu büzgülü çöp torbası on beşli on beş liradan satışta olup üç lira bakiye kazandırıyor. Güral Porselen'in Portland porselen tabağı on sekiz on dokuz santimlik yirmi liradan satışta olup üç lira bakiye kazandırıyor arkadaşlar. yirmi beş Haziran bir Temmuz arası A bir Plus'ta bakiye kazandıran ürünlerle karşınızdaydık. Kanalımıza abone olur, beğen butonunu tıklarsanız çok mutlu oluruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.